Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 10. sınıf sorumluluk sınavı örnek sorularına bakacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Demiş ki bize birinci sorumuzda şiirle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şiirimizi okuyalım. Bakın anonim bir şiir arkadaşlar. Bu aklıma hemen anonim halk edebiyatını getiriyor. Pınar baştan bulanır, orada yarim dolanır, at sevdayı başından, buna can mı dayanır? Şimdi bana nazım birimi demiş. Nazım birimi deyince arkadaşlar dörtlük mü beyit mi buna bakacağım. Gördüğünüz gibi hemen dörtlüğü gördük. Nazım birimi deyince hemen dörtlük dedik. Nazım biçimi demiş. Yani halk edebiyatı dedik. Bakın anonim halk edebiyatı aklıma gelecek. Yani bu bir işte mani midir veya işte halk edebiyatının diğer nazım biçimlerinden koşma mıdır, semai midir? Hemen bir bakalım. Arkadaşlar sayıyorum hemen, o zaman ben bunu anlayabilmem için öncelikle kaçlı hece ölçüsüyle yazılmış onu bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Heceleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedili hece ölçüsüyle yazıldıysa arkadaşlar ve anonimse hemen şöyle yedili hece ölçüsü diye de yazalım. Yedili hece ölçüsü, sade dil kullanmış, anonim, yedili hece ölçüsüyle yazılmış. O zaman halk edebiyatının mani nazım şeklidir diyoruz. Çünkü nazım biçimi deyince benim aklıma koşma, semai, varsağı, destan bunlar gelecek. Yedili ile yazılan da ve anonim olan da mani olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Teması yani konusu ne arkadaşlar? Konusu aşk, sevgi diyelim mi? Pınar baştan bulanır, orada yarim dolanır demiş. Kafiye redif demiş bize arkadaşlar. Şimdi redif neydi? Görevleri aynı olan yapım ve çekim ekleri. Şimdi buraya bakalım. Bulanır, dolanır, dayanır. Bakın ırlar arkadaşlar geniş zaman mı? Irlarımız bakın geniş zaman. Daha sonra burada bulamaktan bulanmak, dolamaktan dolanmak, dayamaktan dayanmak. N'lerimiz de aynı yapım eki mi? Evet. O zaman dedim ki nırlar, N'miz yapım eki oldu. Irlar da geniş zaman oldu. Aynı görevde oldukları için redif olarak karşıma çıktı. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Geriye A seslerimiz kaldı mı? Bakın üçünde de ortak olan. Bakın bulamak, dolamak, dayamak. O zaman diyorum ki A sesimde kafiye olarak ama tek ses benzediği için yarım kafiye olarak karşıma çıktı. Nazım birimimiz dörtlük, nazım biçimimiz mani, yedili hece ölçüsü, aşk, sevgi temamız var. Redif ve kafiyemizi de yazdık. Geldik bize divan edebiyatı nazım biçimlerinden 5 tanesini sormuş. Divan edebiyatı nazım biçimlerini hatırlayalım arkadaşlar. Beyitle yazılanlar vardı, dörtlükle yazılanlar vardı, bentlerle yazılanlar vardı. Beyitle yazılanlara mesela hemen neyi örnek verebilirim? Diyorum ki gazel, kaside, Mesnevi. Sonra arkadaşlar dörtlükle yazılanlardan vardı. Şarkı, Rubai'yi de hemen dörtlükle yazılanlara aldım. Demiş ki özellikleri verilen aşağıdaki eserlerin adlarını yazın demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ilk yerli hikaye Letaifi Rivayat. Letaifi Rivayat dedim. İlk yerli tiyatro Şinasi'nin Şair Evlenmesi. İlk psikolojik roman Eylül, Mehmet Rauf'un. İlk tarihi roman Cezmi, Namık Kemal'in. İlk realist roman Araba Sevdası, Araba Sevdası, Recaizade Mahmud Ekrem'in. Geldik dördüncü sorumuza. Demiş ki aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle tamamlayınız. Türkçenin bilinen ilk dil bilgisi kitabı Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan hangi kitaptı arkadaşlar? Divanı Lügati Türk. İlk sözlüğümüzdü değil mi? Aynı zamanda da ilk dil bilgisi kitabımız Divanı Lügati Türk. Sagu'nun konu olarak divan edebiyatındaki karşılığı. Arkadaşlar sagu ölüm törenlerinde söylenecekti. O zaman divan edebiyatındaki karşılığı karşımıza ne olarak çıkacak? Mersiye. Demiş ki divan edebiyatında adlı eseriyle Şeyhi Fable türünün bizde ilk örneğini vermiştir. Bakın ilk örneklerinden birini vermiştir. Şeyhi ve Fable dediğine göre hemen aklımıza ne gelecek? Harname yani eşekname. Olay öykücülüğünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcilerinden biri olan Kaşağı, Diyet, Forsa gibi hikayeleriyle tanınan yazarımız kim? Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin diyeceğiz. Dünyanın en uzun destanı ve Kırgızların milli destanı. Hangi destanda arkadaşlar? Hemen Manas destanıdır dedik. Sonra demiş ki bize hangi bakış açılarıyla, bakın bakış açılarını sormuş bize. Yani ilahi bakış açısı mı, gözlemci bakış açısı mı, kahraman bakış açısı mı, bunu göreceğiz. Şimdi birinciyi okuyalım. Dar sokaklardan arabasıyla her geçişinde öfkeden deliye dönüyordu. Bakın ne yaptı? Kahramanın aklından geçenleri, kalbinden geçenleri söylemeye başladı. Öfkeden deliye dönüyordu. Bulanık düşünceleri daha da karmaşık hale geliyor. Her seferinde bu şehirden sıkıldığını dile getiriyordu. Kahramanın zihninden geçenleri, aklından, kalbinden geçenleri, iç dünyasını da verdiği için diyoruz ki ilahi bakış açısı diyoruz.
Evet, geldik B'ye. Erkekler düğün evindeki bir odaya tıkılmışlardı. Kapıdan başka hiçbir yerden ışık almayan toprak tabanlı odanın kenarında alçak bir sekinin üstünde şehirden getirdiği iki misafiriyle Hancı Yakup Ağa oturmuştu. Bakın hiç iç dünyaya girmemiş, sadece gözlem var. Gözleriyle gördüklerini anlatıyor arkadaşlar. O zaman dedik ki gözlemci bakış açısı, gözlemci bakış açısı dedik. Evet, C'ye bakalım hemen 5. sorumuzun C maddesi. İlahi dedik, gözlemci dedik. Yapacak onca işim var. Daha fazla burada vakit kaybedemem. Bakın kaybedemem. Ne yapmış? Yükleme ben gelmiş. Akrabalarımı ziyaret ettim. Arkadaşlarımla gezip tozdum. Her şeyiyle evimi çok özlediğimi fark ediyorum. Bakın ben dediğine göre kahraman bakış açısı diyoruz. Ben veya biz olunca arkadaşlar kahraman bakış açısı dedik. İslamiyet öncesi Türk destanlarını yazın. Yani arkadaşlar ne yazacağız? Sakaların, Uygurların, Göktürklerin destanlarını yazacağız. Şimdi Sakaların destanlarını bir hatırlayalım. Alper Tunga dedik ki Alper Tunga destanı. Şu destanı. Daha sonra Göktürklerin ne vardı? Bozkurt destanı. Ergenekon destanı. Uygurların ne vardı? Göç destanı. Aynı zamanda Türeyiş destanını da alabiliriz. Şimdi bize ne demiş? Artık dil bilgisi kısmına geçiyoruz. Yukarıdaki metinden aşağıda istenilen, yukarıdaki metinden aşağıda istenen kelime türlerini, bakın kelime türleri sormuş bize. Zamir, sıfat, zarf, çekimli fiil, edat, bağlaç. Öncelikle bir sıfat bulalım. En kolay herhalde sıfat bulmak. Bir yük. Bakın hemen ismi buldum. Bir yük dedim. Birimiz sıfat. Veya diyorum ki iyi bir kitap. Kitap isim, birle iyi sıfat. O zaman hemen şöyle yazalım. Bir yük karşıma sıfat olarak çıktı. İyi bir kitaptaki yine birimiz sıfat, iyimiz birimiz sıfat olarak karşımıza çıktı. Sonra bize zamir demiş. Zamir ismin yerine kullanılan zamirlerimiz var. Hemen şahıs zamirlerimizi hatırlayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakın hemen burada kitaplar benim en sevdiğim dostlarımdır. Gerçek yol gösterenlerimdir. Çünkü iki yüzlülük etmeden bana. Bakın iki tane de şahıs zamiri buldum mu? Biri benim, Biri bana. Şahıs zamirlerimi de buldum. Geldik zarfa. Zarf içinde özet olarak bakacak olursak fiilleri, fiilimsileri etkileyen kelimeler demiştik. O zaman hemen bir fiil bulalım ve fiile zarf sorularımızı soralım. Şunları hemen okuyalım. Çünkü ikiyüzlülük etmeden bana görevlerimi anımsatırlar. Bakın bir tane yüklemde fiil buldum. Bakıyorum şimdi soruyorum. Neyi sordum? Nasıl hatırlatır? Bakın nasıl sorusunu sordum. Durum zarfını bulmak için anımsatırlar fiiline nasıl sorusunu sordum. Nasıl anımsatırlar? İkiyüzlülük etmeden hatırlatırlar. O zaman diyorum ki hemen şuraya zarfıma ikiyüzlülük etmeden diye yazdım. Durum zarfımı buldum. Fiile nasıl sorusunu sordum. Şimdi ikinci fiilimizi bulalım. Kitaplarda her zaman kendimizi buluruz. Bakın burada bir tane daha fiil buldum. Fiile soruyorum. Ne zaman kendimizi buluruz? Bakın burada da ne zaman sorusunu sordum. Değil mi? Fiile bakın şurada zaman zarfını bulmak için ne zaman sorusunu sordum. Cevap olarak da her zaman zaman zarfını aldım. Çekimli fiil nedir? Özellikle fiillerin altını çizdim ki arkadaşlar. Nedir? Üzerine kip eki alan fiiller. Burada da anımsatmak, bulmak. Bakın ikisi de ır ve ur diye ne yapmış? Geniş zaman kip eklerini peşinden de şahıs eklerini almış. İki tane çekimli fiil. Fiilin üzerine kip eki gelmesiyle oluşacak. O zaman hemen anımsatmak fiilinin üzerine geniş zaman gelmiş. Anımsatırlar. Bir de bulmak fiilinin üzerine bulurlar şeklinde gelmiş. Edat. Edatlarımız neydi? Gibi, için, kadar, göre. Tek başına anlamı olmayan kelimelerimiz. Hemen bakalım. Şurada yaşam için mumyalanmış bir hazine gibi. Hemen buldum. Edat için dedim ki için ve gibiyi hemen ne yaptım? Edat diye aldım. Bağlaç sormuş. Bağlaçlarımızı hatırlayalım. Ne vardı? Ve vardı, ile vardı, çünkü vardı, ama olabilir. Şuradan hemen bakalım. Neyi alabiliriz? Mesela şurada arkadaşlar bir tane çünkü gördük. Bakın ayrı yazılan D bağlacı da olabilir. D'yi aldık. Bir de çünkü'yü aldık. Mesela şurada ama var. Bunu da alabiliriz. Bunlar da bağlaç olarak karşımıza çıktı. Geldik 8. sorumuza. Cümle öğeleriyle ilgili sorumuz. Şimdi cümle öğelerini bulurken önce bir yüklemi bulalım. Yakıştırmaz. Cümleyi okuyalım. Dürüst bir insan hiçbir zaman yalan söylemeyi kendisine yakıştırmaz. Şimdi yakıştırmaz, özne sorumu soruyorum. Diyorum ki özne sorumda kim, hemen yazdım şuraya. Kim yakıştırmaz? Dürüst bir insan yakıştırmaz.
Ne zaman yakıştırmaz? Bakın zarf sorusunu sordum. Zarf tümleci sorumuz. Şuraya yazdım. Ne zaman yakıştırmaz? Hiçbir zaman. Zarf tümlecimi yazdım. Özneyi de yazdım. Daha sonra neyi yakıştırmaz? Bakın neyi sorumu sordum. Neyi yakıştırmaz? Yalan söylemeyi dedim. Belirtili nesnemi yazdım. Daha sonraki sorum ne? Kime yakıştırmaz? İsmin ED'den hali olunca neydi? Dolaylı tümleç. Dolaylı tümlecimi de buldum. Öğelerimizi bulduk. Şimdi demiş ki bize bu cümlenin bu sefer çeşidine göre bu cümleyi inceleyin demiş. Cümleyi cümle çeşitlerine göre inceleyin. Şimdi hep genelde işimiz %90 yüklemle. Şimdi yükleme bakalım. Anlamına göre yükleminde olumsuzluk eki var. O zaman diyorum ki bu bir olumsuz cümle. Olumsuz cümle olarak karşıma çıktı. Öğe dizilişine göre demiş. Yüklem sonda, değil mi? Yüklem sondaysa arkadaşlar dedim ki bu bir kurallı cümle. Yüklemine göre, yüklemine göre deyince isim cümlesi mi fiil cümlesi mi? Buna bakacağım. Yakıştırmak fiil olduğuna göre bu bir fiil cümlesi. Daha sonra yapısına göre demiş. Yani basit mi, birleşik mi, sıralı mı? Buna bakacağım. Basit cümle olsa bir tane yüklem olacaktı. Fiilimsi olmayacaktı. Birleşik cümle olunca genel olarak girişik bileşik dediğimizde bir tane yüklemim ama bir de şurada bakın söylemeyi derken bir tane de fiilimsimiz var. Bakın bir tane yüklem, bir tane de fiilimsi var. O zaman diyorum ki bu da birleşik cümle. Bir daha hatırlayalım. Basit cümlede bir tane yüklemim olacaktı. Birleşik cümlede en çok girişik bileşik çıkıyor. Girişik bileşikte bir tane yüklem ve fiilimsi olacak. Sıralı cümlede de iki tane yüklem arada virgül. Bağlı cümlede de iki tane yüklem arada bağlaç bulacaktım. Burada bir tane yüklem ve fiilimsi olduğu için bu birleşik cümledir diyoruz. Geldik 10. sorumuza. Aşağıdaki ayraçla belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini yazın demiş. İstanbul'da bahar gelince birbirinden güzel erguvanlar, rengarenk laleler açar. Şuraya nokta koyarım. Bakın burada da erguvanla laleler dediğine göre eş görevli sözcük virgül. Ah hele o erguvanlar. Bakın ah demiş. Ben o zaman buraya ünlem koyabilirim. Ünlemli ifadem var. Görenleri mest eder. Şimdi kim bilir neredesin? Bakın soru sormuş. Neredesin sen demiş. Soru işareti. Burada olsan İstanbul'da baharın tadına doyum olmazdı. Buraya da hemen noktayı koyduk. Evet, böyle bir 10 soruluk örnek sınav sorularını çözdük arkadaşlar. Gerçek sınavınızda başarılar.